Anlatılır hani Şeyh Efendi'ye bir müridan e, müntesip oldu. Şeyh Efendi dedi ki ona git beni falanca dağda bekle. O gitti, o dağda bekledi. E, öğlen oldu, gelmedi şeyh. Akşam oldu, gelmedi. O beklemeye devam etti. Ertesi gün oldu. Gene bekledi, şeyh gelmedi. Üç gün geçti, beş gün geçti, bir ay geçti. Şeyh gelmiyor. Çocuk burada o mürit beklemeye devam ediyor. Aradan bir yıl geçti gelmedi, iki yıl geçti gelmedi, beş yıl geçti, yedi yıl geçti tam. Aradan Şeyh Efendi gelmedi. Orada, oradaki otları yedi, bilmem zikir etti, öyle durdu ama şeyhinin sözünü çiğneyip de gelmedi. Geri dönmedi. Ve bir gün yedi yılın sonunda Şeyh Efendi çıktı geldi. Ve gelince o mürid artık <laughs> dağ adamı gibi oldu. Yaban adamı derdik biz çocukken köyde. Dağ adamına döndü. Saç sakal, elbiseleri üzerinde eridiler. Şeyh Efendi geldi, o müride sordu. Evlat, sen ya ne arıyorsun hala? Kaç yıl geçti? Burada mısın sen? Dedi ki evet efendim. Dedi ki ya demedim mi ki bu adam belki öldü, bu adam delirdi, bu adam bir şey oldu. Niye sen burada beklemeye devam ettin? Dedi ki efendim eğer öyle olsaydı Habibullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size beni buradan almam için göndermezdi. <laughs> Yani onun da keşfini o söze sadık kaldığı için Allah Zülcelal Hazretleri açtılar. Ona da şeyhin hallerini bildirdiler. Şimdi bu işler tabii biz böyle adamlar değiliz. Bunları yapamayız. Ölüme kadar Şeyh Efendi gelmezse deriz ki Şeyh Efendi bunadı herhalde. Hadi biz yolumuza gidelim. Ama e, tarikat böyle bir şeydir. Gerçek manada bunu yaşamak gerekirse böyle bir şeydir. Şeyhimiz Hacı Mustafa Hayri Baba Sultan-ı Evliya'dır. E, ona Şeyh Efendi yani Muhammed Baba dedi ki evladım e, Diyarbakır'a gel. O hemen tarlayı sattı ve oradan Diyarbakır'a gitti. O zamanlar da hani <laughs> Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yeni zamanlar, işte biliyorsunuz şimdi anlatmaya gerek yok. Sakallının sakalını kafasını kesiyorlar yani. İslam'ın zora girdiği dönemler. Koşa koşa gitti. Demedi ki ya bizim şey herhalde kafayı üşüttü. Bu kadar Müslümanlara e, eziyetlerin edildiği, Müslümanların cadavına tabiri caizse çıkıldığı bir zamanda Şeyh Efendi gelmiş bizi hem de Diyarbakır'a çağırıyor. Diyarbakır'da Şeyh Said isyanlarının olduğu zamanlar bu zamanlar. Yani ki biliyorsunuz birçok insan orada asıldılar. Başta Şeyh Said olmak üzere. Demedi Hacı Mustafa Hayri Baba ki bu delilendi herhalde. Demedi. Bununla beraber gitti. Hacı Muhammed Baba evladım ben Erbain'e gireceğim işte halvete gireceğim dediği zaman Hacı Mustafa Hayri Baba gitti onun hizmetini gördü. Mağarada, mağarada. Demedi ki ya bu adam herhalde üşüttü. Biz yavaş yavaş yolumuzu alalım, voltamızı alalım.